Merhabalar sevgili YouTube ailem, nasılsınız? Hoş geldiniz. Ben de hoş buldum. Yine bir zaman zamana ait bir açılımla karşınızdayım arkadaşlar. Başlıkta da görebileceğiniz gibi e, yakın geçmişte, şimdiki ve gelecek zaman diye bakıyorum, ayırdım. Ve diyeceğim ki benden gizledikleri, şu birinci kısım benden ne gizledikleri, ben ne yapmalıyım ve olası gelecekte ne olacağız? Yani ne olacağız? Evet arkadaşlar, emeğe saygı diyerek alma verme dengesini korumak adına beni takip edip abone olup ne e, güzel beğeniler, yorumlarda katılırsanız hoşuma gider. Tabi bunlar toplu bireysel açılım değil, toplu kolektif açılım. Benden bireysel açılım almak isteyenler sıfır beş yüz altı yüz on dört kırk dokuz otuz bire mesaj yoluyla arkadaşlar. Bakın mesaj yoluyla arama deyin. TikTok'ta da benim hesabım var, Demet T N Z. Oraya da takip ederseniz her gün elimden geldiğince, şu iki günden beri biraz ara verdim e, işlerimin yoğunluğundan. E, o yüzden TikTok'ta her gün e, canlı yayın yapıyorum. Tabii hediye karşılığında açılımlar yapıyorum arkadaşlar. Ya da yok bana özel bireysel olsun derseniz dediğim gibi e, WhatsApp'tan bana ulaşırsanız sadece mesaj bölümünde e, sevinirim. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi benden gizledikleri, aklımdaki kişi her kimse arkadaşlar, kime niyet al- almak istiyorsanız bu hiç ilişki farkı e, yani ilişki tarzı fark etmez. Benden ne gizliyorsun? E aklımdaki insan. E, para dokuzu ve yıkılan kule. Oo arkadaşlar bakın, bu insanın sizden gizlediklerine belki bir evliliği var, size söylemiyor. Belki nişanlı evlenecek, size söylemiyor. Belki unutamadığı bir sevgilisine hala beraber, yani size söylemiyor. Veya dediğim gibi yıkılan kule maalesef arkadaşlar bu insanın parayla ilgili Allah korusun ama kumar olabilir arkadaşlar. Çok bataklığa sürümlenmiş, yani gırtlağa kadar derler yani gırtlağa kadar belki borcu var, söylemiyor arkadaşlar. Benden tabii neler gizliyor bölümündeyim. Yakın geçmişte bu arkadaşlar sizden gizlediği ya bir evliliği var ya bir insanla hala görüşüyor sizinle bile. Yani dikkat edin arkadaşlar, tekin bir insan çıkmadı ve maddi anlamda da gırtlağa kadar borca girmiş bir insan olabilir. Kötü işler çevirmiş bir insan olabilir. Yani kumar gibi dedim. Örnek verdim.
Ha, devam ediyorum. E, değnek dokuzusu ve e, kupa prensi arkadaşlar, bu insanı korkak, kaçak yani. Korkak arkadaşlar, besbelli yani prens yani kaçak arkadaşlar. Bu insanın bir de maneviyeti çok düşük. Yani e, değnek dokuzuna yani bitmiş arkadaşlar, tükenmiş artık. Yani gerçekten maddi manevi hani benden neler geziyor. Gerçekten yani bu insanın bir de rahatsızlığı olabilir arkadaşlar. Hastalığı, kimileri öyle ya, hastalığı gizler karşı taraftan. O, biz neler gördük bu yaşımıza kadar. Ama işte hani örnek veriyorum. E, ruhsal olarak hastadır. E, tedavi görmüştür yıllarca. Hala hazırda yine tedavi görüyordur. Sizden gizliyordur. Niye? Sizi kaybetmemek için. Ama zaten siz anlarsınız ki onun davranışlarından, konuşmalarından. Evet, e, son kartım. Benden o kılıç üçlüsü ve para altınızı arkadaşlar. Bu insan dediğim gibi ya bir insan var hayatında, zaten sizinle bile bir dengeye oturtturamamış bir ilişkiniz var. Yani bu insanın bir kere hayatı kaymış. Gerçekten kaymış. Bu insan hiçbir şekilde hiçbir zaman maddi manevi rayına hiçbir şeyi oturtturamamış ki. Hep böyle dengesizlik. Yani sizden de bunu gizliyor işte. Ben e, dengesiz bir insanım diyor. Ya kafadan çatlam diyor. İşte evliyim diyor. Ben böyleyim diyor. Ya ben buyum diyor. Ben böyle kişinin karakterim bu. Peki ben ne yapmalıyım? Tehlikeli bir insan var. Riskli bir insan. Teki değil. Gördünüz. Kılıç üçlüsü, değnek dokuzusu ve yıkılan kule. Diğerleri zaten para dokuzusu işte e, prens adımlarıyla ve denge kartı yani. Dengesiz bir insan arkadaş. Peki ben ne yapmalıyım? Vallahi arkadaşlar siz ne yapmalısınız biliyor musunuz? Bu insanı tamamıyla çıkarın hayatınızdan. Yeni adımlar, yeni eylemler. Değnek kralı. Kral arkadaşlar, kral kral. Öyle bebekle değil yani, e, prens adımı değil. Kral, adam gibi adam. Adam gibi adam. Boş versene. Adam gibi adam. Yani adam gibi adamı tercih edin arkadaşlar. Değmez. Yani e, tamam beş yıldan beri, yıllardan beri, aylardan beri veya günlerden beri bekleyeniniz var. Ama anlıyorum sizi. Yani aşk maalesef ota da konuyor, şeye de konuyor. Ama maalesef arkadaşlar bu insanı beklemeyin. Gerçekten tehlikeli, tekin değil.
Devam ediyorum. Şeytan kartı ve kupa yedilisi. Kararsızsınız arkadaşlar. Kararsızlığınız o kadar çok ki yani onunla beraber hep enerji sömürmüş. Maalesef enerjinizi yemiş bitirmiş. Onunla beraber yani yanındayken bile keyif almamışsınız ki zaten. Mutlu değilmişsiniz ki. Siz ne yap, ben ne yapıyorum dediğim zaman şeytan kartı ve kupa altılısını bu iş tamamıyla kökten çözün arkadaşlar. Kökten çözün. Ama tabii ki kötü şeylerle değil asla. Yani e, inanç şeklinize göre, dini inancınıza göre meditasyon yapın, dualar edin vesaire. Yani bunu tamamıyla yani unut, unutun arkadaşlar. Ha kolay mı? Hayır, kolay değil. Yıllarınız geçmiş, aylarınız geçmiş. Belki burnunuz e, hala titriyor onu anınca. Belki rüyalarınızda görüyorsunuz ama bu insan tekin olmadığını söyledim. Devam ediyorum. Son kartım. Ben ne yapmalıyım? Aa, kupa üçlüsü. Bakın kupa üçlüsü ve kılıç altılısı. Kimileriniz yollarını ayırmış arkadaşlar. Yani yollarını ayırın. Hadi köylü köyüne, evli evine. Yani ben yenilere açınacağım. Ben kral enerjilerine açınacağım deyip kupa üçlüsüyle yeni mutluluklar, yeni heyecanlar, yeni güzelliklere. Yani siz bunları yapın arkadaşlar. Bırakın bu insanı. Sizi aldatmış, ihanet etmiş. Sizinle beraberken başkaları olmuş arkadaşlar. Ne demek bu ya? Bir kadın için veya beni tabii erkek de seyredebilir. Bir yani erkek de olsa kadın da olsa arkadaşlar yani beraberken bir başkası ne demek yani? Adam kişiliği zayıf. Tabii yarasılan gocuna. Hani erkekler seyrediyorsa çok nadirdir ama e, yani maalesef karşındaki beş para etmez. Canım yurttaşım yani. Ben senin iyiliğin için üzülme. Yeteri kadar üzülmüşsün. Ve olası gelecekte benim bununla nedir sonum? Valla arkadaşlar çıktı kartlar. Yani ben ne diyeyim şimdi? Onunla mutlu mu ol diyeyim? Hı? Onunla mutlu mu ol diyeyim şimdi? Öyle bir insanla. Bizden her şeyi gizlemiş bu insan. Ama şöyle bir şey var. Şimdi bu toplu açının bireysel değil. Demet Hanım ben işte hatadır yapmıştır deyip de ben onu affediyorum her şeye rağmen derseniz evet kupa kralı ve <clears throat> kupa üçlüsüne mutluluk, yani mutluluk arkadaşlar, bu insanla mutluluk. Ama ne kadar mutlu olursunuz onu da bilemem tabi. Ben yine de diyorum yani yenileri açın, o güç savaşı. Arkadaşlar bu insanla eğer devam ederseniz Güç savaşı ve e, kupa, kupa dörtlüsüyle maalesef hep bir sorun, problem. Yani olumsuzluk yaşayacaksınız arkadaşlar sürekli. Yani böyle arafta kalacaksınız. Böyle düşünceli halleriniz olacak. Böyle ne yapayım, ne edeyim, ben ne, ne, ne yapmalıyım, ne etmeliyim. Söylüyorum işte arkadaşlar. Bu insanı unutun. Bakın olası gelecekte hiç iyi çıkmadı. Ne demek güç savaşına kupa dörtlüsü. Yani e, tamam kupa çıktı da bir kupa şövalyesi çıkmadı. Yıldız kartım çıkmadı. Yani bir kupa kralı çıkmadı yani. Devam ediyorum arkadaşlar. O Aziz ve Kılıç Kralı. Arkadaşlar bu insana yani olası gelecekte hiç parlak değil gerçekten. Yani bir kere Aziz kartıyla bu insan yalnızlığı seviyor herhalde. Bir de bu insanla pek yani böyle konuşmaya falan filan da gelinmiyor. Bu insan sinirli, agresif olabilir. Sizi çok defalarca kırmış, incitmiş olabilir. Yani bu insanla pek arkadaşlar yani sonunuz e, olumlu çıkmadı. Olası gelecekte. Ta yani benden gizlediklerinden belli. Yani kılıç üçlüsü ne demek? Aldatma, ihanettir. Ve dünya kartıyla kupa beşlisi arkadaşlar. Tamam bir tamam yani aranızda yol mekan uzaklığı olabilir arkadaşlar. Fakat kupa beşlisinde hayal kırıklığı olacak. Yani tamam e, dünya kartıyla tamamlanmak bütünlenmektir ama maalesef kupa beşlisinde bu insanla bir hayal kırıklığını yaşayabilirsiniz. Her şeye rağmen hazır olun arkadaşlar. Ben onu gördüm işte, tamam işte evleneceğim, yuva kuracağım veya ciddi bir ilişkiye, beraberliğe adım atacağım gibi gibi düşünceler varmayın. Çünkü hayal kırıklığı, yani umduğunuz gibi bu kişiyi bulamayabilirsiniz. Evet, dünya kartıyla yol mekan uzaklığı var. Yani bir başka adıyla tamamlanmaktır ama maalesef kupa beşlisinin hayal kırıklığı arkadaşlar. Çok üzgünüm. Yani bu insandan en, ne köy ne kasaba olur. Siz unutun. Yani unutmak zorundasınız. Bir kere evren buna müsaade etmiyor. Yaradan buna müsaade etmiyor. Çünkü hayırlı bir insan değil arkadaşlar. Yani kaderinizde olsa dahi hayırlı değil. Hep böyle mutsuzluk, hep böyle cebelleşme, güç savaşında olduğu gibi, hep böyle bir sen Anya dersin, o Konya der gibi gibi hep böyle çatışma arkadaşlar. Yani böyle e, birbirlerini yiyen, e, böyle e, anlaşamayan çiftler olmaktansa böyle ne bileyim kupa kralı gibi, Kupa üçlüsü gibi, değnek kralı gibi güzel güzel böyle misler gibi ilişki yaşamak varken, yani adam gibi adamlar var arkadaşlar. Bunlar varken niye gidiyorsunuz körü körün? Bir kere şurada bir aldatma, ihanet var arkadaşlar. Ben ne diyeyim artık size? Burada bir ihanet var ya. Sizinle bile başkasıyla beraber olmuş arkadaşlar. Yani siz belki çaktınız olayı, anlamamazlıktan geldiniz ama çoğunuz da bırakmış bu kişiyi veya ayrılma noktasına gelmişsiniz. Yani yeter, ben seni mi çekeceğim artık, sen kimsin, bulunmasın kumaşımızın dercesine. Bence en doğrusunu yaparsınız. Çünkü bu insandan size hayır yok arkadaşlar. İnanın yok. Hani olsa söylerdim. Keşke burada yıldız kartı olsaydı. Kupa şövalyesi olsaydı, daha böyle olumlu büyücü kartım olsaydı. Ya şeytan kartı ne, yıkılan kule ne, Allah aşkına yapmayın. Kupa beşlisi ne ya, güç savaşı ne ya, kupa dörtlüsü ne ya. Tamam belki seviyorsunuz, aşıksınız, ölüyorsunuz ama o size karşı öyle değil işte arkadaşlar. Bazı gerçekleri e, kabullenmek lazım, lazım diye düşünüyorum. Tabii bu benim rehberliğim. E, alan alır, almayan <laughs> almaz. E, saygı duyarım herkese. Herkesin tercihi, seçimi. Bu anlık enerjiyle bakımdır arkadaşlar. E, hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Dediğim gibi eğer aklınıza takılan herhangi bir konu varsa Demet Hanım bu açılımı yapar mısınız? Severek açılımı yaparım arkadaşlar. Hepinizi öpüyorum. Akşam olduğu için iyi akşamlar diyorum. Genellikle akşam e, tercih ediyorum bu açılımları yapmayı. Hepinize saygıyla, sevgiyle öpüyorum.